Mahşer günü çetin bir gündür. O gün insanlar kademe kademe, grup grup hesaba çekileceklerdir. Bir seslenici bağıracak ve bütün mahşer ehli bu sesi duyacak. "Fazilet ehli nerededirler?" Bir grup insan cevap verip ayağa kalkarlar ve onlar süratle cennete doğru koşarlar. Yolda melekler onlarla karşılaşır. Melekler sorar: "Sizi süratle cennete koşarken görüyoruz!" derler. "Sizler kimlersiniz?" Onlar "Biz fazilet ehliyiz!" derler. Melekler "Sizin faziletiniz neydi?" diye sorarlar. Onlar "Biz zulüm edildiği zaman biz sabrederdik ve bize kötülük edildiğinde affederdik" derler. Melekler onlara "Girin cennete, cennete girin. Cennet çalışanların ne güzel ecir karşılığıdır!" derler. Rabbim bizleri sabredenlerden ve cennete girecek ameller işlemeyi nasip etsin. Esselamu Aleyküm.